Dünya eşi benzeri görülmemiş bir krizin içinde olduğu dönemde Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi gecikmeli olarak toplandı. Gecikmenin nedeni ise ABD Başkanı Donald Trump'ın Kovid-19 yerine Çin virüsü söylemini tercih etmesiydi. Trump'ın ısrarcı tutumu nedeniyle Çin ve Rusya talepleri tıkadı ve toplantıyı geciktirdi.
Reiterated that commitment to President Moon at their third summit.
Kovid-19'la mücadelede adım atmamakla eleştirilen Güvenlik Konseyi ilk kez video konferans yoluyla toplantı yaptı. ABD temsilcisi Kelly Craft, Çin'i işaret ederek salgınla mücadelede şeffaflık istedi.
Organs of the United Nations, including
Çin'in daimi temsilcisi Zhang Jun ise virüsün insanlığın ortak düşmanı olduğunu belirtti. Jun, Kovid-19 küresel bir sorun. Ulusal hükümetleri uluslararası toplumu test ediyor. Koordinasyon içinde bir araya gelip gelemeyeceğini ölçüyor. Ortak bir geleceğimiz var. Birlikte çalıştığımız sürece virüsü yenebiliriz ifadelerini kullandı.
Even though we have difficulties, the Security Council is working and will continue to work.
Rusya'da Trump'ın yüklendiği Dünya Sağlık Örgütü'ne sahip çıktı. Rusya'nın BM daimi temsilcisi Vasily Nebenzia, karşılıklı suçlamaların ve hedef göstermenin zamanı olmadığına dikkat çekti. Dünya Sağlık Örgütü'nü uzman BM birimi olarak desteklememiz önem teşkil ediyor. Tavsiyelerini dikkate almalıyız dedi.
The Secretary General and Ghassan Salamé in the effort to bring.
Almanya ise Güvenlik Konseyi'nin 5 daimi üyesine yüklendi. Anlaşmazlıkların salgın konusunda adım atılmasını geciktirdiğini savunan Almanya temsilcisi Christoph Heusgen, toplantı talebimizin ardından konseyi toplamak tam 9 gün aldı. Bugün sadece bir savaşımız var ve o da Kovid-19'a karşı. Güvenlik Konseyi bundan sonra iş başında olduğunu göstermek zorunda dedi.
We all observed a minute of silence for the latest victims.
Toplantıda Fransa, Afrika'ya Kovid-19'la mücadele için 1,2 milyar avro yardım yapacağını açıkladı. İngiltere'de Kovid-19 mücadelesine 670 milyon dolarla katılma sözü verdi. Belçika'da barış gücü misyonlarındaki askerlerini geri çekmeyeceği taahhütünü verdi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, Güvenlik Konseyi'ne birlik ve salgına karşı mücadele çağrısında bulundu. Genel Sekreter, siyasi gerilim, güvenlik, ekonomik istikrarsızlık ve terör riskine karşı Güvenlik Konseyi üyelerini uyardı.